Merhabalar, Koru Sağlık Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz H P V virüsü ve bu virüsün oluşturduğu genital siğiller. Konuğumuz üroloji uzmanı operatör doktor Burak Köprü. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Seda Hanım.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocam H P V nedir diyerek ben sorularıma başlamak istiyorum.
Tabii e, H P V dediğimiz açılımı Human Papilloma Virüs olarak isimlendirilen bir virüs. Bu virüs bir D N A virüsü, e, D N A sınıfından bir virüs. E, bu e, virüsün bizim tabii tıpta e, oluşturduğu en büyük problem enfeksiyon hastalıkları açısından hem kadında hem de erkekte e, bulaşıcı bir hastalık e, şeklinde e, kansere kadar götürebilen, e, ciltte çeşitli lezyonlar yaratan özellikle erkeklerde ama kadınlarda kanser riski oluşturan bir e, virüs. E, toplumumuzda son yıllara göre görülme sıklığında artan, e, tedavisi yakın takiple başarılı sonuçlar alınabilen bir viral hastalık, e, H P V virüsü olarak tanımlayabiliriz.
Hocam genital siğilin sebebi H P V virüsü müdür?
Evet, genital siğilin en sık nedeni H P V virüsüdür. Bazı siğil tipleri de var, bazı virüslere bağlı H P V dışı. Bunlar çok sık gözükmese de bizim en sık gördüğümüz genital bölge, yani genital bölge derken erkekte penis, yumurtalık bölgesi, anüs mukozası dediğimiz anal bölge civarı, bayanlarda da yine vajen kısmı ve asıl bizde en büyük korku ve sıkıntı yaratan rahim ağzına yerleşmiş virüsler. Bunlar erkeklerde daha çok siğil dediğimiz ciltte e, toplumda daha çok herkesin bildiği ben dediğimiz lezyonlara, görünümlere benzer ama siğil olarak isimlendirdiğimiz bu virüslerin oluşturduğu e, lezyonlardır. Sorumlusu H P V virüsleridir. E, bu siğilleri oluşturan birçok tip H P V virüsü vardır. E, bunların alt tiplerine göre de e, hastalığın riskleri sınıflandırılmaktadır. Örneğin H P V altı ve on bir tip virüslere düşük riskli, özellikle erkeklerde ciltte e, siğil dediğimiz lezyonları oluşturan, e, bayanlarda rahim ağzı kanserine neden olan tip on altı on sekiz, bunlar e, daha yüksek riskli tipler olup e, yakın takip gerektirmesi e, açısından e, önemli arz etmektedir. E, son dönemlerde de dediğim gibi e, toplumumuzda da görülme sıklıkları artmaktadır.
Hı hı. Peki hocam H P V nasıl bulaşır?
H P V'nin en sık bulaşma yöntemi cinsel yolla, yakın temasla, H P V virüsü barındıran Kıyafetler veya aletlerle yakın temasa girme. E, bu tür e, durumlarda virüs e, kişinin cilt dokusuna e, bulaşır. Buradan ter kanalları, ter bezleri, kıl köklerine yerleşir. Burada replikasyon dediğimiz, yani çoğalma işlemini gerçekleştirdikten sonra e, ciltte lezyon oluşturacak şekilde kişi tarafından fark edilme durumuna gelir. E, tabii kişi durumundan da fark edildiğinde de artık e, o dönemde bizim önerimiz e, en yakın bir üroloji, bayansa da kadın doğum uzmanı tarafından kontrole gelmesidir. Çünkü erken tanı tedavide de başarı oranını e, yüksek oranda arttırmakta. O yüzden bu tür e, lezyon görülen hastalarda erken dönemde e, hastaların bize başvurmasını istiyoruz açıkçası.
Bulaşma riskini artıran faktörler nelerdir?
E, bulaşma riskini arttıran faktörler e, H P V virüsü tanısı konmuş aktif enfeksiyonu olan kişilerle özellikle cinsel olarak temas etme, kadın ya da erkek. Çünkü en sık neden az önce de bahsettiğimiz gibi cinsel yolla vücut sıvılarının karşılıklı olarak deriye temasıyla olmakta. Bu bulaşma riskini arttırmakta. Bazı bulaşma, bu tür virüsle temas etse dahi vücutta lezyon oluşturmaya da hastalığın yerleşmesini arttıran faktörler de var. Ki bunların çoğu immün süpresyon, yani bağışıklık sisteminin düşük olduğu kişilerde bu lezyonların veya hastalığın virüsün bulaşmasıyla oluşma ihtimali daha yüksek. Ee, onun dışında vücutta başka bir viral hastalığı olan herpes gibi, zona, zoster gibi ya da H I V hastalığı gibi artık toplumda görülebiliyor bunlar. Bu tür e, hastalığı olanlarda da H P V virüsüne yakalanma ihtimali daha yüksek. E, yoğun sigara, alkol kullanan kişilerde, özellikle erkeklerde, sünnetsiz olan erkeklerde lezyonların veya hastalığın hem latent dediğimiz gizli kalma süresinde uzama, e, ülkemizde tabii sünnet yaygın olduğu için çok görmüyoruz ama yurt dışında, Avrupa'da ya da dünyada e, sünnet oranları az olduğu zaman kişilerde penis kanserine kadar yol açan durumlar görülebilmektedir. E, bu durumlar H P V'de bulaşma riskini ve hastalığın oluşma riskini arttırmakta.
Hocam peki biraz da H P V'nin belirtilerinden bahsedebilir misiniz bize?
Evet, belirtiler aslında çok öyle bildiğimiz hastalık belirtileri gibi bir net belirtisi yok. Daha çok e, genital bölge dediğimiz, az önce de bahsettim, penis cildi erkekte, yumurtalık bölgesi, skrotum dediğimiz o bölgenin derisi, e, daha alt kısımlarda anal bölgeye yakın anüs etrafında lezyonlar, e, hafif deriden kabarık, kahverengi, zaman zaman daha koyu, karnabahar şeklinde tek saplı lezyonlar e, sıklıkla siğil olarak değerlendirilmekte. Tabii bunun hasta şüphelendikten sonra onun tanısını koyacak kişi tabii ki e, işin uzmanı olan ya üroloji uzmanı ya da kadın doğum uzmanıdır ya da genel tıp doktorudur. E, bu lezyonlar çıktıktan sonra bir e, uzmana başvurduğunda bu lezyonlar e, genellikle biz büyüteç altında inceleyip az önce bahsettiğim özellikleri lezyonu taşıyıp taşımadığına, kaç tane olduğuna, ne kadar yaygın olduğuna, çünkü tedavi şekilleri değişiyor. E, bunları değerlendiriyoruz. Özellikle erkeklerde de e, bazen ilerlemiş e, lezyonlarda idrar kanalının içinde de H P V virüsü görülebilmekte. Aynı ciltteki lezyonlar gibi e, penisin uç kısmında idrar yaptığı yer yoğun olmak üzere daha içeriye doğru da bazen e, eğer tedavisiz kalmışsa e, ya da H P V e, virüsü olan birden fazla cinsel partneri varsa, kontrolsüz bir cinsel hayat yaşıyorsa e, bu durumlarda idrar kanalının içine kadar ilerleyebiliyor bu virüs. Tabii biz, bu bizim çok istediğimiz bir şey değil, korktuğumuz bir şey. Çünkü idrar kanalının içine yerleştiğinde virüs hem tedavisi hem de tedavi başarısı düşük oluyor. Tedavi, hastalığın nüksetme ihtimalleri yüksek oluyor. Böyle durumlarda idrarda kanama şikayeti de aslında bizi uyandırıyor. Hastanın bu şikayeti olduğunda eğer cildinde de lezyon varsa ve kanamada eşlik ediyorsa idrarda, bu tür hastaların da daha detaylı değerlendirilmesi lazım. Öyle durumlarda da e, görüntüleme, yani idrar kanalının içini görüntüleme yöntemleri gibi çeşitli yöntemlerimiz var. E, o tür yaklaşımlar önemli arz eder bu hastalarda.
Hocam, H P V virüsünden korunma yolları neler?
Yapılabilir ki bazı hastalarımız istediğinde lokal anesteziyle bile bunu yapabiliyoruz. Ee, ama hastanın durumu, e, hastanın isteğine yönelik eğer e, lezyonlarda müsaade ediyorsa e, lokal anesteziyle bile yaptığımız hasta sayımız e, yadırgamayacak kadar az.
Hı hı. Hocam tabii ki bir de e, hastalarımızın sıkça sorduğu bir soru daha var. Tedaviden sonra tekrar eder mi?
Tedaviden sonra tekrar eder mi? E, evet, bizim de en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Çünkü hasta bize geldiğinde siğili olduğunu söylediğinde biz de tabii muayene ediyoruz. Biz tabii muayene ettikten sonra, cerrahi yöntemi belirledikten sonra yaptığımız işlem hastanın gördüğümüz, gözle görülebilen lezyonlarına yönelik e, cerrahi tedavi yaklaşımları. Burada sıkıntı olan bu virüsün de en büyük sıkıntısı vücutta latent kalabiliyor. Yani gizli kalabiliyor, uykuda durabiliyor. Ee, özellikle stres, aşırı yorgunluk, immünsüpresyon, yani bağışıklık sistemi baskılandığı durumlarda, e, ağır bir hastalık geçirildiği durumlarda virüs tekrar kişide lezyon oluşturabiliyor. Ee, ya da çok minimal bir lezyon oluşturmuş ama bizim gözle göremediğimiz lezyon bir süre sonra tekrarlayabiliyor. Ama tabii bunların çoğunluğu ihtimal. E, bu yüzden hastaların e, ameliyattan sonra da belli dönemlerde e, takibe gelmesi gerekiyor. E, bu bazı kremler mevcut. Bu tekrarlamaları azaltıcı bazı mineral destekleri mevcut e, hastalara verdiğimiz. E, beslenmesini de vitamin ve mineral yönden kuvvetli, yüksek tutan kişilerde nüksetme ihtimali daha düşük. Diğer bir e, ihtimali arttıran e, problem de e, Hastalığın yaygınlığı. Eğer birkaç fazla bölgede penis, yumurtalık ve anal bölgede her bölgede ayrı ayrı lezyonu varsa ve yaklaşık on on beş taneden fazla lezyon biraz büyükse bu hastalarda bir süre sonra altı ay sonra örneğin özellikle e, lezyon çıkabiliyor. E, ama eskisi kadar ilk gördüğümüz, ilk tedavi ettiğimiz dönem kadar sayıca olmasa da düşük ihtimalle düşük miktarda e, lezyon çıkabiliyor. Tabi burada da hastanın kendini koruyucu yöntemlerle koruması da bu dönemde önemli. Yeni lezyonlara yol açacak e, yaklaşımlarda bulunmaması gerekmekte.
Hocam, e, tedaviyi uyguladıktan sonra hastalarımızı ne kadar süre sonra kontrole çağırıyoruz?
E, ilk etapta yakın dönem ameliyat, yani postoperatif diyoruz. Ameliyat sonrası birinci haftasında biz zaten görmek istiyoruz. Yakın dönemde hani lezyonlarını değerlendirme, herhangi bir enfeksiyon veya başka bir şey olup olmadığını değerlendirme açısından. Ama altı ay sonra genel bir kontrol için tekrar çağırıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü altı ay daha uzun beklemiyoruz. Çünkü işlemde yaptığımız lezyonları yaktığımız yerlerin de görsel olarak henüz kaybolmaması, bunların dışında başka bir lezyon çıkıp çıkmadığını anlama açısından bize yardımcı oluyor. O yüzden ben kendi pratiğimde de altıncı ayda hastaları çağırıyorum. Eski lezyonların yerlerine bakıyorum. Onların dışında başka bir lezyon var mı yok mu diye tekrar değerlendiriyorum. Benim yaklaşımım bu şekilde.
Hı hı. Hocam, H P V kadınlarda ve erkeklerde kansere neden olur mu?
Kesinlikle olur. Erkeklerde tüm dünyada erkeklerde görülen kanserlerin yüzde biri kadar ki bu en sık penis kanseridir. Penis kanseri tabii ülkemizde sünnet yaygın olduğu için çok fazla görülmemekte ama yurt dışında penis kanserlerinin en sık nedenlerinden bir tanesi H P V virüsü ve bunun sünnet derisinin altına yerleşmesi sonucu oluşmakta. Düşük oranda gözüküyor ama bunlar da kadınlarda kadar değil. Ama ülkemizde H P V'ye bağlı erkeklerde kanser görünme oranı yok denecek kadar az. Hele erken tanı ve tedavide bu risk neredeyse ortadan kalkıyor. Asıl burada sıkıntı olan bayanlarda. Yüksek riskli kanser oluşturma riski olan H P V tip on altı on sekiz eğer cinsel yolla ya da asenden yol dediğimiz vajinal yoldan bu virüs bir şekilde e, bayana e, girdiyse serviks dediğimiz, yani halk dilinde bilinen rahim ağzında yerleşme, burada lezyon oluşturma ve burada tümör öncesi lezyonla tedavisiz kaldığında rahim ağzı kanseri oluşturabilecek duruma gele, gelebilecek kadar bir hızlı süreç işlenebiliyor. Bayanlarda erkeklere göre beş kat daha fazla kanser oluşturma ihtimali H P V'nin. Ee, eğer serviks kanseri de tespit olursa, tedavisiz kalırsa e, Geri dönüşü olmayan, e, tedavisi çok zor. E, kemoterapi, radyoterapiye kadar giden büyük batın cerrahilerine kadar gerek, e, gelişebilen e, durumlara yol açabiliyor. Bunları görebiliyoruz. Ama e, erken dönemde e, bir kadın uzman, e, kadın e, doğum uzmanı tarafından hastalar görülür. E, yıllık hiçbir şikayet olmasa dahi kadınlarda serviks bölgesinden bir sürüntü örneği ya da bu H P V yönelik tiplendirme P C R yöntemleri uygulanırsa, e, daha hastalık başındayken yakalanabilirse tedavisi çok kolay oluyor. Aynı erkekteki gibi yakma yöntemiyle virüsü oradan uzaklaştırdığımızda bu kanser neredeyse tamamen yakalanma ihtimali sıfıra kadar inebiliyor. O yüzden bayanlarda <clears throat> e, bu açıdan çok çok dikkatli olmak lazım.
Yıllık mutlaka kontrollerini.
Yıllık yıllık kesinlikle kesinlikle bayanların bir e, kadın doğum uzmanı tarafından bu açıdan değerlendirilmesini şiddetle önermekteyim.
Hı hı. Hocam bizim sorularımız bu kadardı. Sizin hastalarımıza söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, yani şöyle toplamak e, gerekirse e, H P V virüsü ve buna bağlı oluşan hastalıklar e, son yıllarda artmakta. E, erkeklerde en sık bize polikliniğe başvuran genital bölgede siğil. Ama bunların tedavisi var. Az önce de bahsettiğim gibi lezyonlar yakılarak, dondurularak tedavi edilebiliyor. E, diğer taraftan bayan tarafında da e, tedavisi olabilen bir e, hastalık. E, yılda bir kez kadın doğum uzmanı tarafından kontrol olursa erken dönemde e, bu virüslerin oluşturabileceği kişideki en büyük lezyon kanser olduğu için bunlardan korunma oranı neredeyse yüzde sıfıra kadar inmekte. O yüzden hastalarımıza önerim, özellikle kendi branşım açısından erkeklerde bu tür e, genital lezyon görseler dahi tabii çekiniyor hastalar. E, doktora gelmek istemiyorlar çünkü hani hala toplumdan geçer, aynen o şekilde geçer deyip ya da kendi kendine tedavi <laughs> yöntemleri uygulayıp başarı alamadığı zaman e, geliyor.
Ya da geçer deyip önemsemiyor da olabilirler.
Yani bu lezyonlar erken dönemde tespit olsa bile bizim görme süremiz biraz gecikiyor. E, bu gecikmede olduğu zaman hem yaygınlık hem tedavi yöntemi hem başarı azalmakta. Benim e, naçizane hani bu programda belki de en şeyi e, bir e, mesaj olarak genital bölgesinde bu şekilde siğil lezyonu olan kişiler e, bir üroloji uzmanı tarafından zaman kaybetmeden muayene edilmesi gerekir. Hem kendisi için hem e, cinsel yönden partnerini koruması açısından. Bu yüzden e, önemli bir e, durumdur. E, hastalarımıza vereceğim en önemli mesajlardan birisi de bu. E, bu şekilde.
Hocam çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Ee, bu hafta H P V virüsü ve genital siğiller hakkında merak edilenleri yanıtladık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler.